gerçeklik var. Bir de o gerçekliğin olması, hani seni götürmesi gereken yerden kopukluk var. Yemek yiyorum gibi ağzım sulanıyor ama karnım hala aç. Birine karşı bir şeyler hissediyorum hep ilişki yaşayacakmışım gibi oluyor ama hiçbir zaman ya hayatımda birisi olmuyor ya da ben duygusal olarak o ihtiyaçlarımı karşılamamış buluyorum kendimi. Bu bir noktada mantığa uygun gelmeyebilir. Yani ben çocuklukta ebeveynlerim, annem, babam beni sevmediyse o zaman ben neden gidip tıpkı annem gibi, babam gibi sev, beni sevmeyecek insanları buluyorum ki neden hep onu beni sevmeyecek insanların peşinde koşuyorsam? Yani ben neden hep anneme, babama benzeyen, beni sevmeyecek, sevemeyecek, bana kendimi değersiz hissettiren kişilere çekiliyorum? Şöyle bir cevap vereceğim buna. Diyelim ki şehir meydanındasın, elinde bir içecek var ve bir mağazaya girmek istiyorsun ama mağaza içecekle seni içeri almıyor. O yüzden sen de şehir meydanındaki birine, rastgele tanımadığın birine içeceğini verdin ve ondan tutmasını istedin. Sonra içeriden çıktın ve baktın ki bu kişi yok. Ama o içeceğini istiyorsun, içeceğin onda. İçeceğini aramaya başlarsın. Yani aslında o kişiyi ararsın o içeceğini almak için, değil mi? Kime bakarım ben o şehir meydanında? Benim o içeceğimi verdiğim yabancıya benzeyen kişilere bakarım, değil mi? Eğer benim verdiğim kişi erkekse, o zaman ben o şehir meydanında erkeklere bakarım ve gözüm kadınları seçmez. Benim o içeceğimi verdiğim kişi uzun boyluysa, o zaman benim gözüm o meydandaki uzun insanlara bakar, kısaları belki hiç görmez, değil mi? Çünkü benim içeceğim onda. Diğerlerinin elinde yok. Ben verdim ona ve ondan geri almak istiyorum. İşte tıpkı bunun gibidir. Çocuklukta da sevgiyi, ilgiyi alamadığımız kişilerden, yani ona benzeyen kişilerden, o kişilere benzeyen kişilerden bunu alma arzusudur. Bu sefer olacak arzusudur bu. Ama tabii ki işe yaramaz bir arzudur bu. Aynı kişilerle farklı bir sonuç beklemek çok mümkün değildir. Travmanın böyle bir yapısı var. Çözümlenene kadar bu şekilde kendini tekrar ediyor maalesef. İşte aslında o kişinin bana o sevgiyi, ilgiyi vermesi benim için yatıştırıcı bunu zihnimde de hayal ediyor olsam da yani gerçekte bu olmuyor zaten ama en azından zihnimde oluyorsa benim o çocukken yaşadığım hiç alamadığım şeyin orada takılıp kalmanın e, tamamlanmış hali gibi bir tür ilizyon o kişinin bana vermesi sadece ama sadece bir başkasının değil neden o kişi? çok bir anlamı yok. Belki bir şekliyle dediğim gibi sana temel bakım veren o kişiye benzettiğin için. Bu sebeple de o başa çıkamadığın sevilmeme, kabul edilmeme hissiyatları var ya, bunlar gerçekten çok zorlayıcı duygulardır. Bu duyguları yatıştırır bu fanteziler. Mesela zaman zaman fark edersin hayatında belki bir şeyler iyi gidersen kendini iyi hissediyorsundur. O zaman böyle obsesif bir şekilde o kişiyi düşündüğünü düşünmediğini fark edersin. O düşünce şeklinin azaldığını fark edersin. Sonra belki hayatında işler yolunda gitmez ya da sen belki kötü bir gün geçirmişsindir. O zaman daha çok düşündüğünü fark edebilirsin. Ya da belki sen e, biriyle bir ilişki kurma e, adımları atmışsındır ama hiçbir şey istediğin gibi gitmemiştir. Hayal kırıklığı yaşamışsındır. O zaman tekrar takıntılı bir şekilde bu düşün bu kişiyi düşün düşündüğünü fark edersin. Belki o kişinin başkasıyla birlikte olduğunu e, görürsün. O zaman tekrar tetiklenir bu duyguların ve da, daha fazla düşündüğünü fark edersin. İşte buradaki esas mevzu senin duygularını yönetememenle ilgili ve o kişiyi takıntılı bir şekilde düşünmenin e, bir tür böyle kendini yatıştırma, bir rahatlatma aracı olmasıyla alakalı. Peki o zaman ben takıntılı bir şekilde birini düşünmeyi bir regülasyon, duygu regülasyonu olarak kullanıyorsam neredeyse bir duygusal mastürbasyon gibi böyle kendimi rahatlatma ve yatıştırma aracı olarak kullanıyorsam ne yapacağım o zaman nasıl değiştireceğim bunu? Duygu regülasyonunu öğreniyor olmam gerekiyor önce. Peki bunu nasıl öğreneceğim? Öncelikle şunu bilmek gerekiyor. Duygu regülasyonu kocaman bir beceri seti ve öğrenilebilir bir şey. Fakat bununla beraber bir zaman gerekiyor, bir süreç gerekiyor, bir öğrenme aslına bakarsan bu. Dolayısıyla da pratik edip aşama aşama bunu çalışıyor olmak gerekiyor.